Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dereotlu poğaça yapıyoruz. Öncelikle malzemelerim: altı su bardağı un, iki yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, iki adet yumurta, birinin sarısını üzeri için ayırdım. bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir su bardağı ılık süt, iki yüz gram margarin, yarım demet dereotu, bir buçuk paket kabartma tozu. Malzemeleri saydığımıza göre yapım aşamasına geçiyoruz. Uygun bir kabın içerisine oda sıcaklığındaki margarinimi alıyorum. Sıvı yağını alıyorum. İkisini karıştırıyorum. Yağı karıştırdıktan sonra sütü ilave ediyorum. Yoğurdumu ilave ediyorum. Yumurtayı da ilave ettikten sonra iyice karıştırıyorum. Şekeri, tuzu ilave ediyorum. Şöyle şeker çözülene kadar karıştırıyorum. Daha sonrasında unumu ilave ediyorum. Kabartma tozlarını da ilave ettikten sonra iyice yoğuruyorum. Pürüzsüz bir hamur olana kadar iyice yoğurdum arkadaşlar. Toplamda altı buçuk su bardağı un kullandım. Hemen dereotunu da ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Dereotunu karıştırdıktan sonra mandalina büyüklüğünde parçalar kopararak poğaçalarımı yapma işlemine başlıyorum. Hamurumu hemen şöyle rulo haline getiriyorum. Getirdikten sonra etrafında sıkı olmayacak şekilde sarıyorum. Tekrar hemen bir tane daha gösteriyorum. Parmaklarımla şerit haline getiriyorum. Kendi etrafında sararak gül şeklini veriyorum. Daha sonra yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye yerleştiriyorum. Poğaçaları tepsiye yerleştirdikten sonra üzeri için ayırmış olduğum yumurta sarısına bir miktar sıvı yağ koyarak açtım. Şimdi üzerine sürüyorum. Daha sonra yüz seksen derecede ısınan fırınıma pişirmek üzere gönderiyorum. Poğaçaları pişirdim. Gördüğünüz gibi gerçekten misler gibi bir tarif oldu. Hemen şöyle dokusunu da sizlere gösteriyorum. Gerçekten hamurlaşma yok. Lezzetine diyecek yok. Denediğiniz zaman bana hak vereceksiniz. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.